İkinci dersimize başlıyoruz. İkinci dersimizde na sesini öğretiyoruz sadece on dakikada. Ve göreceksiniz yirmi beşinci derste ne kadar da kolay okumaya geçeceğiz. Ne biz yorulacağız, üzüleceğiz. Ne çocuk ne de veli. Bu dersimizde yine hikaye kartlarımızı kullanacağız. Na ve bak. Çünkü onlar kalıcılığı sağlayacak. Hem hikaye örgüsüyle hem de şekliyle. Na sesini arabaya benzeteceğiz. Bu hikaye kartları rastgele oluşturulmuş değil. Çünkü hikaye kartlarındaki amaç hem ses hem şekil birbiriyle uyuşması. Yoksa akılda kalıcılığı sağlayamayız. Yoksa biz pek tabii örneğin nar diye bir hikaye kartı da yapabilirdik. Ama biz şunu amaçlıyoruz. N harfi arabaya benziyor ve N diye ses çıkartıyor. Bu çok önemli. Mutlaka o harfe benzeyen bir nesne buluyoruz. Bu da yıllarca süren çalışmamızın sonucu oldu. Bak emir kipini ise cümle kurabilmek için veriyoruz. Ve zaman içinde gizil öğrenmeye yarayacak. Yani çocuk diyecek ki
Diğerleri üç harfli. Ve ama bu üç harfli. Sesleri de farklı.
ve zaman içinde bu aradaki farkı kendisi kavrayacak. Şimdi gelelim hikayelerine. Bütün hikaye örgümüzü Ali'nin başından geçenler olarak oluşturduk. Ali evde arabasıyla oynuyordu ve oynarken na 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 diye sesler çıkartıyordu. Ama o sırada, burada biraz gizem yaratmanın faydası var. Ama o sırada camdan birileri bakıyordu. Bakın biz bu dersi nasıl işlemişiz. Hadi bakalım. Hadi.
Ali bir gün arabasıyla oynuyordu Mustafa Tuğra. Bu da Ali'nin arabası.
Evet. Hı hı.
Ve arabasını oynarken buradan tutuyordu. Ve arabasını sürerken na diye sürdü. Na. Neymiş bu sesimiz?
Na.
Na. Ee, arabanın neleri var?
Tekerlekleri.
Tekerlekleri. Buradan araba rüzgarlığı var. Bak görüyor musun? Bununla aynı mı?
Hı hı.
Evet, neymiş bu? Na. Araba sürerken ne diyormuş Ali?
Na.
Na. Harikasın. Şimdi bir şey daha. Çok güzel daha bir şey var burada Mustafa Tuğra. Ali arabasıyla oynarken pencereden içeriye birisi bakmış. Bakmış. Neymiş bu?
Bak.
Bak.
Hikayesini anlattık. Şimdi ne olacak biliyor musunuz? Hemen okumaya başlayacak. Çok şaşırtıcı. Bakalım.
Hadi bakalım. Okuyoruz şimdi.
Na.
Na.
Bak.
Bak. Hadi bakalım oğlum. Bunu okuyalım şimdi.
N ana.
Harikasın.
Una.
U.
Na.
Una.
Ona.
Süper. Bu neydi?
Bak.
Bak, harika oğlum benim. Şimdi metnimize geçelim mi?
A. Na. A. Na. Ana.
Ne oldu oğlum?
Ana.
Ana, evet.
O. Na. O. Na. O. Na. Ona.
Ne oldu?
Ona.
O.
Na.
Ona oldu değil mi?
U. Na. U. Na. U. Una.
Ha?
Una.
Una. Evet.
Ana. Bak.
Nereye bakayım oğlum?
Pencere.
<laughs> Bak bakalım.
Ana bak.
Evet. Şimdi alta geçtik.
Bak.
Evet.
O. Ana.
Çok güzel.
Ana.
Evet.
Ona. Bak.
Süpersin.
Ana.
Ha.
Bak. Ana.
Ha, alta geç.
Ana.
Ha.
Una. Bak.
Ha, işte bu kadar Mustafa Tuğra. Hadi bakalım. İlk dersimiz çok başarılı.
Na hikaye kartını Ali'nin oynadığı arabaya benzetiyoruz. Ali o sırada arabasıyla oynuyordu ve çok gizemli bir şekilde bakı gösteriyoruz ve diyoruz ki o sırada camdan birileri bakıyordu. Böylelikle diğer derste hikayenin devamını merak edecekler. Hem de akılda kalacak. Bak emir kipini sadece ve sadece cümle kurabilmek için kullanıyoruz. Başka hiçbir amacımız yok. Bizim burada asıl odaklanmamız gereken na hikaye kartı. Yani bu süreçte n sesini hissetmesi mi? Nasıl kolay oldu değil mi? Sadece on dakika elli sekiz saniye. Bugün dersimizi noktaladık. Gelelim şimdi çok sorulan sorulara. Diyorlar ki bu bir hece yöntemi mi? Hayır değil. Çünkü neden? Biz yirmi birinci derse kadar aslında şunu yapıyoruz. N sesinin yanına A geldiğinde aslında ne işe yaradığını gösteriyoruz. İkincisi N sesini hissetmesini sağlıyoruz. Üçüncüsü bu süreçte oluşturduğumuz kelimelerle ve cümlelerle okuduğunu anlama çalışmalarının temelini atıyoruz. Bunu çok görürüz. Çocuk okumaya geçer ama okuduğunu anlayamaz. İşte bu süreçte tam da bunun temellerini atmış oluyoruz. Hem de çok sağlam bir şekilde. Ve dördüncüsü, en güzel kazanım da bu zaten. Çocuğa özgüven aşılıyoruz. Çocuk diyor ki
Nasıl da hemen öğrendim ya. Öğretmenim veya annem, babam bana bir kere gösterdi. Hemen öğrendim. Hem de hem de öğrenince de okudum. Kelimeleri okudum. Cümleleri okudum. Okudum da okudum.
daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Anında okumaya başlayınca böyle oluyor. Veli de diyor ki
Hmm, benim çocuğum hemen okumaya geçti.
işte bu süreçte çocuk okuduğunu sanıyor ama halbuki biz ona sadece sesleri hissettiriyoruz ve okuduğunu anlama çalışmalarının temelini atmış oluyoruz. Hece yöntemi olsaydı ne olurdu? İkinci dersimiz ta değil de ne olurdu biliyor musunuz? Ne, ni, no veya en, in, on olmak zorundaydı. Ve eğer bunu uygulasaydık içinden çıkılmaz bir hal alır, balçığın içine saplanır kalırdık. Şaka yapmıyorum. Kesinlikle okumaya geçemezdik. Bu çok zor olurdu. Evet, şimdi ikinci dersimize geçelim. Çalışkan çocuklar.